Pascal.
Kadir Bey.
Berk Oktay'ı bildin mi?
O kim?
Oyuncu.
Ne oynuyor?
Dizilerde, filmlerde oynuyor ya baba.
Artist yani.
Yani evet.
Biz ne alakası ne?
Şimdi bu arkadaşımız ilk eşinden boşanmış.
Ben de öyle.
Mutluluğu ikinci eşi Yıldız Çağrı Atiksoy'da bulmuş.
Bulsun, aferin.
Şimdi Berk Çağrı Atiksoy eşine 6 milyon liralık jest yapmış.
Ne yapmış?
Kıbrıs'ta ev almış.
Alsın, bize ne?
Yavrum biz seninle 10 yıldır beraberiz. 10. 10 yıllık samimiyetimiz var. Bir 6 milyon dolarlık jestini görmediğim gibi her fırsatta sen bana yığılıyorsun. Sen ne diyorsun ya?
Ne jestli ya? Biz evli miyiz?
Yavrum sen 6 milyon liralık jest yap. İlk uçakla Amsterdam yolcusuyuz. Sorun değil ya. Sen yeter ki jestine bak.
O halde misin sen?
Vallahi Pascal 6 milyon liralık jest yapana her şeyi yaparım, açık söyleyeyim.
Ayıptır ya.
Ya tamam 6 milyonluk jest yapma, tamam bırak. Öyle yemeği ısmarla bari. O da yok.
Ne körsün abi.
Bak ben çok büyük yancılar gördüm kardeşim. Ama senin gibisini görmedim be Pascal.
Türkiye'de öğrendim.
Ne demek ya, Fransa'da yancılık yok mu?
Yok abi. Herkes kendine hesabı öder.
Güzel sistem bak. Peki Pascal, şimdi mesela evlensen kaçıncı eşin oluyor bu?
Hı.
Mesela sen kaç kere evlendin?
Hı. Kaçtı?
Aa, bir de düşünüyor adam ya.
Bir galiba.
Bak üçüncüsüyle ikincisiyle evlensen, yenge de çok mutlu olsa sen 6 milyon dolarlık jest yapar mısın?
Kime?
Yavrum ne demek kime? Yengeye?
Asla. Sen?
Vallahi ben de yapmam hacı.
<laughs> Ama seni mutlu etti.
Ya tamam, işi ne abi? Ha? Tabii mutlu edecek. Karım beni mutlu edecek, ben onu mutlu edeceğim. Hayır, karım beni mutlu etti diye 6 milyon liralık ev niye alıyorum? Hem de üstüne yapıyorum.
Ben alırım ama üstüne yapmam.
Evet Pascal. Boşanırken hiç acımazlar değil mi?
Bana acımadılar.
Hanımlar beyler, bu Pascal kuşağının en önemli forvetlerindendi. Milyon dolarlık sözleşmeye imza attı. Bakmayın şimdi yağlanıp yağlanıp efendim bir takım işler yaptığına.
Ekmek parası.
İyi de bunu boşanırken yenge budamış. Her şeyini almış. Ben bunu bulduğumda hasırın üstünde soğan ekmek yiyordu bu ya. Ex yenge bunda hiçbir şey bırakmamış.
<laughs>
Yani diyeceğim Pascal, herkes kendi malının sahibi olsun abi. Kim ne alıyorsa kendini alsın. Ne diyorsun sence?
Eksiler verecektim bu akıllara.